Yaşın kaç olursa olsun, alnında ter akan bir baban olsun yanında dostum. Gözyaşında kalbi çarpan ama asla ağlamayan, senin için bileği bükülmeyen bir sevdadır o. Gecelerine güneşler taşıyan da o. Sabrını değirmen taşında kuşanırken bir karınca sükunetinde şükürlerini kara topraklara taşır babalar. Kimsenin bilmediği dağlarda gezer, ceketini alır gider. Kimsenin görmediği cennete koşar. Bir sır olur, bir Allah bilir. Bir şarkı gibidir dostum onlar. Gönlümüzün kandili, dilimizin duası. Allah'ın nurudur onlar dostum. Elini öpsek yetmeyen, kalplerine sarılsak hakkı ödenmeyen, alıp başını cehennem alevine gitse, seni de beni de cennetin kapısına götürendir. Yüreklerine aklar düşerken bir secde olur, bir dua olur, bir sır olur. Kimselere sormadan, kimselere görünmeden ceketini alır gider babalar. Gün doğsa da, gün batsa da siyah yazan bir kalem kalır elinde dostum. Alın yazısıdır evlatlar babalarının. Kara toprak, kara yazı. Bir mezar taşıdır hayat. Bir evlat ağladıkça babalar dua olur. İlk hecemiz gibi. Nur olur. Sır olur. Bir olur. Babam dağ gibi. Göz açıp kapayıncaya kadar yanı başımıza dostum. Hep ama hep kim gelir? Babam.